Tamam, az ileride durabilirsin.
Hastanız mı var Keriman Hanım?
Evet, bir yakınım rahatsız da. Sen burada bekle beni.
Tabii.
Rıza Bey, bir ziyaretçiniz var. Bilin bakalım kim?
Kim?
Keriman Kızıltan, şu ünlü astrolist.
Beni idare edebilir misiniz?
Görüşmek istemiyor musunuz?
Bu vaziyette bir hanımefendinin karşısına çıkmak münasip mi sizce?
Anlıyorum. O zaman uyuduğunuzu söylerim.
Teşekkür ederim.
Rıza Bey uyuyordu Keriman Hanım. Uyandırmak istemedim.
İyi yapmışsınız. Ben daha sonra tekrar gelmeye çalışırım. Bunu lütfen kendisine verebilir misiniz?
Elbette. Keriman Hanım, sizi burada görmek ne büyük bir mutluluk.
Teşekkür ederim. Rıza Bey'e selamlarımı iletin.
Elbette. Sizi idare ettim ama tekrar uğrayacağını söyledi. Bunu da size yolladı.
Alın bunu. Bu beni idare ettiğiniz için.
Bana mı veriyorsunuz?
Evet, size veriyorum. Bence çoktan hak ettiniz.
Son pla. Çok teşekkür ederim Rıza Bey.
Rica ederim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.